Bugün size pamuktan daha yumuşacık, kabaran, ister tatlıyla ister tuzluyla soslu bir poğaça tarifim var. Tarifime geçmeden önce bana like ve abone unutmazsanız sevinirim. Şimdi de tarifime geçelim. Hamuru için gerekli malzemeler: 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yumurtanın akı, 5 bardaktan birazcık fazla un. Sos için gerekli malzemeler: 1 su bardağı yoğurt, 1 yumurtanın sarısı, 1 dolu yemek kaşığı labne, iç malzemeleri peynir ve maydanoz. Hamurumuz için ilk başta şekerimizi ve mayamızı, üzerine de ılık sütümüzü ekleyerekten 5 dakika kabarmasını bekliyoruz.
Gördüğünüz gibi mayamız kabardı. Şimdi bir bardak ılık suyumuzu ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum hafiften. Yumurtamızın akını ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyorum. Böyle bir karıştırıyoruz. Bir tuzumuzu ekliyorum. Bir bardak unumuzu eklemeye başladım. İkinci bardağımı da ekledim. 3 bardağımı da ekledim. 4 bardağımızı da ekledim. Şöyle. Hamurumuz yumuşak bir kıvamda olacak arkadaşlar. Şu 5. bardağımızı da ekledim. 6. bardağımızı eklemeden önce şöyle bir elimizle yoğuralım. Kıvamına bakalım. Dikkatli bir şekilde unumuzu ekleyeceğiz yeniden. Gerekli kalırsa.
6. bardağımızdan çok azıcık 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı kadar ekleme yapıyorum.
Gördüğünüz gibi hamurumuz yumuşak bir kıvama geldi. Üstüne azıcık unumuzdan sepeliyoruz ve dinlendirmeye bırakıyoruz. Yarım saat 45 dakika mayalanması gelmesi için.
Hamurumuzu eşit mandalin büyüklüğündeki bezelere ayırıyoruz. İçine ben burada maydanozlu peynirli iç hazırladım. Ondan yapıyorum. Siz isterseniz tercihe bağlı kıymalı veya patatesli iç hazırlayabilirsiniz veya boş olarak da pişirebilirsiniz.
Şimdi bir de tepsi mayasını yapmak için 15 ile yarım saat arasında tepside bekletiyoruz arkadaşlar. Sosumuz için gerekli malzemeler: bir çorba kaşığı labne peyniri dolu dolu, sulu yoğurdumuz. Sulu olmasını tercih edin. Eğer sulu olmazsa birazcık suyla karıştırın arkadaşlar. Yumurtamızın sarısı. Bunları güzelce bir harmanlıyoruz, karıştırıyoruz. Evet. Yarım saat tepsi mayamızda geldikten sonra gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde hamurlarımız, poğaçalarımız kabardı. Hazırladığımız sosu üzerine döktürüyoruz. Hamurun havasını aldırmadan, bastırmadan bir fırça yardımıyla her tarafına sürdürüyoruz. Dilerseniz üstüne çörek otu ve susamla serpiştirebilirsiniz.
175 derecede önceden ısıtılmış fırınımızda 30-35 dakika üstü kızarana kadar pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, fırınımızdan şimdi puf puf gördüğünüz gibi çok sıcak hala. Şöyle dikkatli bir şekilde gördüğünüz gibi parça.
Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Günün İcinden kanalıyla hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir başka videomda görüşmek üzere.